Evet, merhaba çocuklar. on birinci sorumuzdan başlıyoruz. Buna göre beşinci ile yedinci karenin çevre toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar görüyoruz zaten altmış dört, kırk dokuz, otuz altı, yirmi beş. Tam kare sayılar. Kenara nasıl gidecek o zaman? Bir kenarı sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir gidiyoruz. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım. Beşinci adımın bir kenarı dörttür. O zaman çevresi ne olur? on altı. altı, yedi. Yedinci adım bir kenarı ikidir. Çevresi ne olur? sekiz. Topla yirmi dört. Cevap C şıkkı. Evet, on bir çok kolay bir soru. Arkadaşlar on ikinci soruda da kural vermiş. Diyor ki bu kurala göre yapacaksınız. Yani her birisi kaç azaltıyor bir adım? iki azaltmaktaymış. O zaman B'de iki adıma gidersek iki kere iki dört. dört azalmış olur. seksen beşten dört çıkar seksen bir. Yani dokuz diye çıkar. Bu tam sayı olur. Doğru, tam sayı olur. B on iki. on iki gidersen yani yirmi dört azalmış oluyorsun. yüz kırk beşten yirmi dört çıkar. yüz yirmi bir olur. O da on bir olur. Bu da doğru. Tam sayı çıkıyor. otuz yani altmış azalır. altmış çıkarırsa arkadaşlar iki yüz yirmi yedi olur. Bu tam kare olmadığı için üç olamaz. O zaman cevap bir ve ikidir. Yani bir ve iki ne çıkacak? Bir doğal sayı çıkacaktır diyoruz. Evet, on iki kolay bir soruydu arkadaşlar. on üçüncü soru. Bu da aralık sorusu. Zaten biz bu soruyu çok koyduk. Ee, çok yani yaptık arkadaşlar bu soruları. Çok e, soru bankaları da çok koymuşlardı. Şimdi arkadaşlar diyor ki eşit ortadan oluşan yapan karenin alanı budur. Bu ikisinin arasındadır. E alan bu ikisinin arasındaysa bir kenar da bu ikisinin arasında olacak. E bu ikisinin arasında olan şık hangisidir? C şıkkı. üç kere üç dokuz, dokuz kere yedi altmış üç. Buraya geliyorum, geliyor. O zaman cevap C. Çok basit bir soru. Bunlar da arkadaşlar zaten kök içi kök dışı çıkarma mantığıdır. Mesela kök otuz iki nedir? dört kök ikidir. E dört kök iki dört ile çarpsak on altı kök iki olur. O zaman bu nedir? dörttür. yirmi dört iki kök altıdır. doksan altı dört kök altıdır. Şimdi dört kök altı, buranın dört kök altı olması için arkadaşlar iki kök altı iki ile çarpmamız gerekiyor. Yani bu da nedir? ikidir. Burada e, dördü içeri alabilirsiniz. İşte dört kere dört on altı, kök on altı olur. dört yüz sekseni arkadaşlar on altıya bölerseniz burası ne olur? otuz olur. Hepsini topluyoruz. otuz, otuz iki, dört de otuz altı. otuz altı kaç diye çıkar? altı. Yani bir kenarı altı ise bunun çevresi ne olur? Karenin çevresi istediği için bir kere altı ise çevresi yirmi dört olur. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Evet, on beşinci sorumuz da virgül kaydırma ile ilgili arkadaşlar. E, kilometre, milimetre, bir kilometre on üzeri altıdır. on üzeri altı kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bunu on üzeri altı ile çarparsak bir, iki, bu sayı büyüdüğü için üst küçülür. Yani burası dört kalır. iki, iki basamak buraya gider, buraya dört kalır. Şurası da aynısı. iki basamak buraya gider. Buraya kaç kalır arkadaşlar?
elli sekiz yetmiş iki ya, elli sekiz yetmiş iki on üzeri altı olur zaten. Bu direkt kendisidir. Şu yedi bin dört yüz elli iki de aynen bunun gibidir. Bu sayı büyüdüğü için bu altı ne olur? iki küçülür, dört olur. Burada ise tam tersi, bu sayı küçülmüş. Bak tam kısım küçülmüş. O zaman bu büyüyecek, yedi olur. Bunları topluyoruz. yedi, dört, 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 yirmi bir olur. Cevap beş şıkkı. Arkadaşlar bu da çok kolay. Bir tanesinin fiyatı toplam fiyat. Toplamı bir taneye bölersen kaç tane satıldığını buluruz değil mi? Bu da bu kadar. Kök yüz altmışı ona bölersek kök on altı, kök on altı dört diye çıkar. Kök iki yüz seksen sekizi bunu içeri alırsak kök sekiz olur. Kök sekize bölersek arkadaşlar otuz altı olur. O da altı diye çıkar. Bunu içeriye alalım. dört kere dört on altı, kök kırk sekiz. dört yüz otuz iki kök kırk sekize bölersek arkadaşlar dokuz olur. Yani o da üç diye çıkar. Yani burada dört tane, altı tane, üç tane almış. Hepsini toplasanız on üç olur. on üç dört diye çıkmaz. Cevap D yanlıştır arkadaşlar. Evet, on yedinci soruda zaten anlatmıştık. Bir ifadenin doğal sayı olması için sayıların çarpımı olarak gözükmektedir. Bunlar ne diyor? Doğal sayı durumu. Kök içlerin çarpımı eğer tam kare oluyorsa demişti ki doğal sayıdır ve kök içleri aynı olacak. Yalnız burada üç tane vermiş. Üçü de aynı olsa doğal sayı olmaz. Niye? Bak iki kök iki, dört kök iki, dört kök iki. Şu ikisi doğal sayı ama burada bir kök iki kalır. Yani kök sekiz olur. Kök sekiz tam kare olmadığı için bu eksi. üç kök yedi, iki kök yedi, dört kök yedi. Arkadaşlar üç tane kök yedi çarparsanız tam kare olmaz. Bu da eksi. Doğal sayı değil. Şurası ise iki kök altı, iki kök iki, dört kök. Kök içleri çarp. üç kere iki, altı, altı kere altı, otuz altı, altı diye çıkar. Doğal sayı olur. Bu artı olur. Yani ne olur? Eksi eksi artı. Yani cevap ne olur? A şıkkı arkadaşlar. on yedinci sorumuz. Evet, on sekizi de çok kolaydı. Bunu da çok anlatmıştık. dört yüz zaten yirmidir. Bu on altıdır. Zaten yirmi dört etti burası. sıfır dört sıfır iki diye çıkardı. dört sıfır ise iki sıfır çıkıyordu arkadaşlar. altı sıfır ise üç basamak diye çıkıyordu. Şöyle. iki basamaksa bir basamak. dört ise iki, altı ise iki basamak diye. Hepsi topluyoruz bunları. yirmi dört nokta iki yüz on beş oluyor. Bunu bilimsel istediği için bunu bir küçültüyorsak şu üst bir büyüyecek arkadaşlar. Artı bir olur. Bak şu anda tam kısım yirmi dört iken iki oldu ya. Bu küçüldüyse yanındaki ne olur? Artı bir olur. Yani cevap nedir? beş şık. on sekiz beş şık. on dokuzda anlattık arkadaşlar aslında size. Biraz önceki soruda da çözmüştük. Bunların en sade hallerini yazacağız. İşte iki üzeri eksi dört buraya yazmışım. beş üzeri eksi iki, dört üzeri eksi altı, iki üzeri eksi on iki, yirmi beş beşin kareden beş üzeri eksi altı, sekiz iki üzeri üçten eksi yirmi dört, beş üzeri dörtten otuz iki. beşleri ayrı topluyoruz. beş üzeri eksi kırk, ikiler de beş üzeri eksi kırk. Ne olur? on üzeri eksi kırk. Arkadaşlar bir işlem on üzeri eksi kırk çıkmışsa bu içinde nedir? Demek ki on üzeri eksi seksenmiş. Yani bu neymiş demek ki? seksen taneymiş. Cevap nedir? Denizli arkadaşlar.
Evet, son sorumuza geçiyoruz. Evet, bu da çok kolay bir soru arkadaşlar. Şunların en sade hallerini bak şuraya yazdım. Kök, bunlar bak üç tanesi de kök kırk sekiz çıktı. O zaman bunları kullanmaya gerek yok arkadaşlar. Hepsi eşittir çünkü. E burada en büyük yol hangisidir? B. Yani Menekşe olan uzaklık. Sonra arkadaşlar A yani Pelin'e uzaklık. En küçük de zaten Seray'dır. Cevap ne olur? C şıkkı. Cevap C. Arkadaşlar size açık diyeyim. Sınav çok kolay bir sınavdı. Yani iyi öğrencilerimizin bu sınavı çok iyi yapması gerekiyordu. Evet, başarılar.